Var mı isteğiniz?
Allah razı olsun. Allah razı olsun başkanım.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Sizin, sizin başta ihtiyacımız var.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Siz de telefonunuzu verin hanımefendi, siz de çeksin telefonunuzla.
Bunlardan bizi kurtarın başkanım.
Biliyoruz. Al bakalım Safar kardeşim.
İnşallah şunlardan bizi kurtarın. Çektin mi abi?
İki daha var. Altın, altın arasına makinesi. Yeri altına. Kolay gelsin. Sağ ol, sağ ol, sağ ol hocam. Hayırlı işleriniz olsun. Eyvallah. Beraber olsun zaten. Hoş geldiniz. Sağ ol. Allah razı olsun. Kitapçıklar bu sefer tamam.
İnşallah devam
Bu sefer devam. Tamam. Başkanım. Pardon, ilerliyoruz.
Aynen baba, aynen.
on beş gün kaldı. Ne haber? Adın ne senin? Beşir, memnun oldum. Ben de Onur. Buralarda Merhaba, nasılsın abi? İyiyim, teşekkür ederim. Dayı mısın sen birader? Sağ ol, Allah razı olsun.
İnşallah.
Martiniçka hediye ediyoruz kadınlara. Sağ ol. Desteklerinizle, dualarınızla.
Abla tanıyor musun Onur Başkan'ı?
Evet, tabii.
Kazanacak mı?
Evet, inşallah.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Çok memnunuz. İnşallah. İnşallah kazanırız.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkan.
Merhabalar, nasılsın? Keyifler nasıl? İyisin? Allah iyilik versin sana. İnşallah. Çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi yoğunuz, koşturuyoruz. Allah razı olsun. Hayırlısı olsun inşallah.
Nasılsınız?
Biz iyiyiz. Her şey yolunda. Seçime son on beş günümüz kaldı.
Onur Başkan adını duydunuz daha önce?
Tabii doğru dedim.
Nasıl durum çevrenizde?
İnşallah iyi olur.
İnşallah.
İnşallah. Desteklerinizi bekliyoruz. Ben şehir mühendisiyim. yirmi yıllık mesleki bilgi birikimi, tecrübem şehir planlama üzerine, kentsel dönüşüm üzerine. İlçemizin en büyük sorunu, Zeytinburnu'nun en büyük sorunu kentsel dönüşüm. Benim bu sorunu çözecek bilgi birikimi, tecrübem yeterli.
Ya inşallah tabii ki böyle kamu kurumlarımızın açtığında liyakat sahibi.
İyiyim, sağ ol. Memleket neresi?
Hemşerim.
Öyle mi? Neresi? Tanıştın mı sen?
Yok. Belki biraderimle karşılaşırım.
Gel. Allah iyilik versin. Bir isteğiniz arzunuz var mı?
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Desteklerinizi bekliyorum efendim. Sağ olun. Şuradan çıkalım. Belediye Başkanı. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Sağ olun. Ben de iyiyim hamdolsun. Bir yanıma sağ olun. Teşekkür ederim.
Bir tane de şundan vereyim sana.
Proje uğraşıyoruz. İncelerseniz seviniriz. İnşallah. Sağ olun. Başka zaman ısmarlamıyor, şimdi ısmarlıyor. Kolay gelsin. Nasılsınız gençler? Kolay gelsin. Hayırlı işler.
İyi.
İyi, maşallah. İyisin.
İyi. İyi.
Ben de iyiyim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ne var ne yok? Onur Başkanım.
Oradan sonra dümdüz gideriz.
Sağ olun.
Hayırlı işler, nasılsın? Hayırlı işler. Nasılsınız?
Başkanım burası benim otuz yıllık arkadaşımın dükkanıydı, arkadaşlar verdi. Şimdi o Kayseri'de.
Ne haber yakışıklı? Kimdi?
Benim arkadaşım mekanıydı. Kayseri'de şimdi o.
Merhabalar, nasılsınız?
Arkadaşlar işletiyorlar.
Kolay gelsin. Saatler olsun dostum.
İşletme bize geliyor.
Evet.
Merhabalar, hayırlı işler.
Merhaba Onur Bey.
Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Vallahi gördüğünüz gibi hastalık geçirdim.
Ne oldu sana? Ne hastalığı?
Yüz felci.
Eyvah, geçecek mi?
Geçecek inşallah.
Antrenman yapıyor mu böyle? Hareket yaptırıyor mu?
Yapıyorum.
Tamam.
Yapıyorum yapıyorum.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Canınızın sağlığı.
Allah razı olsun, sağ ol.
Başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Başar, başarılar diliyorum.
Başaracağız inşallah.
Bir abimiz.
Allah razı olsun.
İnşallah Allah kolaylık versin.
Desteklerinizle inşallah kazanacağız. Bu sefer
Adem abi benim en iyi dostum.
öyle mi? Tamam.
Adem
O zaman ben de en iyi ikinci dostum.
Adem, <laughs> Adem abim bir tane.
Allah razı olsun. Tamam, çok memnun oldum.
Ben C H P'li değilim ama full C H P.
Allah razı olsun.
İnşallah bu AK Parti'de burada başka bir şey istemiyorum.
Bu sefer bu sefer bitiyor inşallah.
Vallahi inşallah inşallah.
İnşallah.
Büyükşehir'de eminiz de inşallah burada kurtarırız yani.
Burada da inşallah iyi gidiyor. Sağ olun.
İnşallah kurtarırız da.
İşte gençliğimiz var.
Aynen. Aynen.
Merhaba, nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim.
Başkanım, eee sende bir proje şeyi görüyorum böyle yani hareket.
Var var, bak projelerimize bak. Bakın çok güzel. Bunlar bir de hızlandırılmış hali. Göreve geldiğimizde çok daha iyilerini birlikte yapacağız.
Bir de bu abilerimiz bizim mahallemizin bir güzel insanlarıdır bunlar.
Evet, sağ olsunlar Mahmut.
Yani ekibin de güzel yani.
Eyvallah, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Hayırlı işler.
Merhaba başkanım, nasılsınız?
Dikkat et.
İyi misiniz?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi hamdolsun, Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Size de hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Geldiğinizde bir mutluluk geldi bize.
Allah razı olsun.
Halkla söylüyorum yani.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Özbek Türkmen'in kardeşlerimiz.
Evet.
Allah razı olsun.
Adem'im.
Sayın Çetiner hoş geldin.
Sayın Çetiner, Sayın Soytürk beraber geldi.
Sayın Gürler.
Soytürk hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Adem bizim otuz
Hayırlı
Hoş geldiniz.
yıllık arkadaşımız başkanım.
işler diliyorum. Bol kazançlar.
Teşekkür ederim.
otuz yıllık mahallemizin esnafı.
Ne güzel maşallah.
Seviyoruz kendilerini.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Allah utandırmasın.
Bir isteğiniz, arzunuz var mı?
Başarılar diliyorum. Canınızın sağlığı.
Bir on beş gün sonra yapmaya başlayabileceğimiz istekleriniz varsa not alalım.
Nasip.
Hayırlısı canım. Öyle.
Yani öyle bir durum söz konusu olursa tabii halk meclisleri yaparsınız galiba, değil mi?
Kent konseyi kuracağız. Kent konseyinde kararları birlikte alacağız.
Ha.
Pazarcı esnafını, paz Tabii.
Vatandaş derdini söyleyecek, siz de derman olacaksınız.
Pazarcı esnafı, pazarın komşu esnaf, pazarın etrafında oturan aileler bir araya geleceğiz. Sorunları istişare edeceğiz. İstişare kültüründen yapacağız.
Yani biz o temelden geldiğimiz için Hüseyin abiyle beraber de aynı şeyleri yaşadığımız için çok e, hep bu, buradayız.
Eyvallah. Evet.
otuz yıldır Zeytinburnu'ndayız.
Evet.
Ee, inşallah e, güzel şeyler olur diye temenni ediyoruz.
Olacak inşallah. İnşallah olacak.
Güzellikler hep sizinle beraber olsun.
Allah razı olsun.
Temennimiz bu.
Çok teşekkür ederim.
Alemim teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Oo, adaşım, adaşım hoş geldin.
Adem
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol.
Başkanım dilek tut ile iki adem arasındasınız.
Evet, şöyle iki ademin arasına gireyim. Veletler amin.
Evet.
Hadi hayırlı işler.
Evet, hayırlısı olsun inşallah.
İnşallah. Ne geliyor ya?
Başkanım, bol şanslar dilerim. Ben de Samsunluyum.
Allah razı olsun. Öyle mi?
Memnun oldum.
Neresi?
Çarşambalıyım.
Çarşamba. Ben Kavak doğumluyum. İlkokul, ortaokul, lise, Samsun Merkez, aslen de Perşembeliyim.
Ha.
Ben de oradan elliyim.
Nereden?
<laughs> Samsun'da, Çarşamba.
Ha, güzel. Senin nere memleket?
Başarılar dilerim.
Ben Maraşlıyım.
Var.
Başarılar dilerim.
Kazanacağız. Vallahi alttan çok kuvvetli geliyor işte bana da.
Valla yirmi beş sene o niyetle gidiyorduk ama.
Bu sefer tamam inşallah. Bu sefer tamam inşallah. Sizdeyiz. Geçmiş sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. İyi günler diliyorum.
Başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim abicim. Nasılsınız? Sağ olun. İyiyim ben de, sağ olun. Baba ne haber?
Ey baba.
İyisin değil mi? Selamünaleyküm. Nasılsınız? Hoş geldiniz. İyiyiz. Sizler nasılsınız? İnşallah hayırlısı olur. İnşallah. İnşallah. Destekleriniz.
Ha, hemşerini getirdim sana.
Nasıl? Tamam, sen nasılsın? Ben de iyiyim, sağ ol. Her şey yolunda mı? Memleket? Yozgat, güzel, memnun oldum. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.
Sağ ol. Daha önce de Allah şifa versin abi. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Bol şanslar, iyi eğlenceler. Nasılsınız? Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Onur Soytürk ben.
Abi yetkili mi?
Bol şanslar diliyorum efendim. İyi eğlenceler. Nasılsınız? Hayırlı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız? Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Merhabalar abi.
Bana bir çay versene abi.
Teşekkür ederim. Merhabalar abi. Nasılsın? Merhaba Hacı abi, nasılsın? Bir sorunuz, merak ettiğiniz bir şey, bana sormak istediğiniz bir şey var mı? Belediye başkan adayı olarak.
İn diyor.
Sağ olun. Teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Kazanmam için söyleyeceğiniz varsa onu söyleyin. Kazanınca yapacaklarımla ilgili bir şey. Çok çalışacağız. Evelallah. Genciz, enerjimiz yüksek, gençliğimiz var. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
İnsanlar için çamaşırın yesin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Var mı isteğiniz?
Sağlığına duacıyız.
Allah razı olsun. Sağ olun. Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsın? İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Geçmiş sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Şuraya da bir selam vereyim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, nasılsın? Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Nasılsın dostum? Ben de çok teşekkür ederim.
İnşallah. İnşallah hep birlik beraberiz. Allah razı olsun. Hayırlısı olsun. Yolunuz açık olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Nasılsın abi?
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah olacak bu sefer ya.
Allah razı olsun. İnşallah bu sefer tamam. İnşallah inşallah. Onlar, onlar bize tamam. Birleşirlerse de birleştirip ikiye katlayacağım. Bak Onun, onun tepkisi daha büyük olur.
İnşallah, inşallah.
Selamünaleyküm.
Abi sen hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dayıcım nasılsın?
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Hayırlısı olsun.
Sağ olun.
Geliyoruz evvelallah.
Sağ olun inşallah.
Abi nasılsın?
Zaten birlikte.
Savaş abi ne yapıyorsun? Sat abi burada. Coşkun abi bize bir arabaşı çorbası yapacak başkanım.
Evet.
Tamam.
Ondan sonra içeceğiz. O kışın içiliyor, çok güzel bir çorba.
Biliyorum arabaşı.
Ha.
Biliyorum.
Şimdi yapar Savaş abi.
Etli ekmeğimiz de var, hepsini yaparız.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Haydi hayırlı olsun.
Gelin bir akşam. Gençlerimizi çok güzel karşıladı.
Maşallah. Ben de Evet orada.
Vallahi Allah razı olsun.
Var başkanımız vardı.
Allah Allah razı olsun. Çok memnun oldum. Sizin için yapabileceğim bir şey var mı?
İnşallah siz kazanın, ondan sonra biz size geleceğiz.
Tamam, söz.
Başkanım merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bayrağı balkondan sallandı.
Afişinizi almış.
Sağ olun.
Kesinlikle öyle.
Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle rica ederim.
Sağ olun.
Ne demek başkanım?
Memnun oldum ben de.
Çok, ben de çok memnun oldum.
Ben size uygunsanız ben dünya kadar küçük hediyemiz vardı, ondan vereyim.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Başkanım.
Biz birlikteyiz.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Siz de sağ olun.
Bir de teklifi var. Teklifi de dinleyelim. Çok orijinal.
Evet. Buyurun.
Bizim millet bahçesine, hayvanat bahçesi gibi bir yer istiyoruz.
Evet. Hayvanat bahçesi olabilir. Zaten biz o millet bahçesinin içerisini düzenleyecektik. Bu iyi fikir olabilir ama.
Evet. Bak çok çok enteresan bir şey söylüyor.
Hayvanseverlerin hayvanla ilgili bazı eleştirileri var.
Evet.
Ona uygun yer yapmak çok küçük.
Aynen. Bana orijinal geldi.
Gelsin abiciğim.
Başarınızın devamı.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim abi. Sağ ol. Allah razı olsun. Tabii ki memnun oldum.
Yalnız başkanım, elli sekiz yüz dokuz stand açmış olacak.
Tamam. Açık mı?
Ben de değil.
Tamam.
Bugün ben gezdim başlarda buraya kadar bir tane stand yok.
Tamam. Hemen söylüyorum.
Bütün partiler varken
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bu sefer kazanacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Konyalısın.
Konyalıyım. Canla baş üstüne beni şeyden de aradılar, Ankara'dan da aradılar. C H P'nin arkasındayız.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Haydi inşallah emeğimiz yavru olur.
Sağ olun. İnşallah, inşallah. Beraber kazanacağız inşallah. Sağ ol.
Başkanım iyi geziyorsunuz he.
Eyvallah. Nasılsın? Gördüğün gibi sahada Allah razı olsun.
Güzel güzel. Devam böyle.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Yapabileceğimiz bir şey var mı efendim? sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü geçmiş kutlu olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun.
Abla tanıyor musunuz?
Peki.
Başka tanıyor musun başkan adayımızı?
Evet, buyur küçük hanım.
Destekliyor muyuz?
Sağ olun. Allah razı olsun ablacığım. Teşekkür ediyorum.
Sallamıştık diyor, göremedik diyor fotoğrafı diyor. Onu bulup atalım.
Şeyde tamam. Çut, e, evet.
Taş ocağında. Evet.
Niye yapmadık biz o işi? Tamam. İnşallah, inşallah.
Nereden geldi bizim?
Selamünaleyküm.
Yardımcı mı İyi ya.
Yardımcı olduk. On numara çıkmış. Neresi burası? Ha, merhaba.
Ahmet
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hayırlı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Nasılsınız?
Eyvallah. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ordunun neresinden?
Perşembe.
Perşembe. Ben Boztepe'liyim. Ee, ona göre.
Oo çok güzel. Memnun oldum. Hanım merkezden, Ordu merkez.
Desteğimiz arkanda.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Allah utandırmasın.
Sağ ol. Arkamızda ordu var.
İnşallah.
İnşallah. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Tamam yol ileri inşallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Tanışalım abi. Olursa makamında çay içeriz.
Ne yapıyorsun bakayım şey mi?
Ahmet
İyi eğlenceler, bol şanslar efendim.
Başkanım hayırlı olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun. Var mı isteğiniz arzunuz?
Kemal abi bak. Vallahi boşa gelin ondan sonra olur.
Kapı, kapını çalar. yirmi gün sonra bekliyorum. İnşallah. İnşallah. Sağ olun.
Kahvenin sahibi benim çocukluk arkadaşım.
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Ha.
Sağ olun. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Başkanım hoş geldin.
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Teşekkür ederim.
Adem hoş geldin.
Merhaba abi. Merhaba. Merhaba, nasılsınız?
Başkanım resim çekileceğiz.
Merhaba.
Gel.
Bir isteğiniz arzunuz var mı efendim?
Var var.
Sağ olun. Sağ olun.
Başkanım şöyle bir resim, resim alacağız Şaban abiyle gel.
Merhabalar. Tabii.